Kıymetli arkadaşlar, İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'yla devam ediyoruz. Arkadaşlar biz Türkler olarak çok çeşitli dinlere girdik çıktık. İşte Budizm, Manizm, Gök Tanrı inancı, işte Şamanizm gibi dinleri benimsedik. En son benimsediğimiz din İslamiyet oldu. Ben kısaca hikayesine değinmek gerekirse Çinlilerle Araplar arasında bir savaş meydana gelmekteydi. Bu savaşta arkadaşlar Araplar az çok yenilmek üzereydi ve Çinliler savaşa galip gelmekteydi. Türklerin desteğini iki taraf istedi. İşte Çinliler de bize katılın dedi. Araplar da bize katılın dedi. Türkler de baktılar hangisine katılalım? Araplar. Araplara Türkler destek vermesiyle arkadaşlar savaş Arapların lehine değişti. Araplar Çinlileri mağlup etti. Bundan sonra aramızda etkileşim arttı. İlk Türk boyları İslamiyet'le şereflendi. Daha sonra arkadaşlar Türkler akın akın İslamiyet'in etkisine girmeye başladı. Tamam, yine geçtik de bunun bize ne etkisi oldu? Arapçanın Türkçe üzerinde çok baskın bir etkisi olmaya başladı. Neden? Çünkü dini kavramların hepsi Arapça. Namaz, zekat, oruç. Bunların başka dilde karşılığı yok. Başka dilde karşılığı yok. Bundan dolayı arkadaşlar ne yaptık? Arapçadan kelimeler almaya başladık. Kelime hazinemizde Arapçanın etkinliği arttı ve İslam etkisinde gelişen Türk Edebiyatı meydana geldi. Burada bileceğimiz şey bununla sınırlı. Yani bu anlattığım kısmı bilirseniz yeter. Asıl önemli olan kısım İslamiyet'e geçiş dönemindeki eserler. Değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir diyelim bu eserleri incelemeye başlayalım. İlk göreceğimiz eser önem sırasına göre gidiyorum. Divanı Lügatit Türk. Arkadaşlar Divanı Lügatit Türk bizim için çok önemli bir eserdir. Neden? Çünkü Divanı Lügatit Türk bizim eski dönemlerimize ait bilgiler verebilen yegane bir eserdir. Hani bunu bulunma hikayesini sizlerle paylaşayım isterseniz. Divanı Lügatit Türk tam 300 yıl boyunca kaybolmuştur. Öyle bir eser olduğunu herkes biliyor ama eserin adı var, kendi yok. Bundan dolayı arkadaşlar her yerde böyle bir merak uyandırıyor. Bir gün Ali Emiri diye bir devlet görevlisi, emekli bir devlet görevlisi sahaflarda gezerken bir kadının sahafta bu kitabı satmaya çabaladığını görür. Sahafçı bu kitabı çok ucuza kapatmak istemektedir ve 5 altın verir. Kadının istediği ise 10 altındır arkadaşlar. Neyse, aradan bir muhabbete şahit olunca der ki bu kitabı sen bana sat. Ali Emiri çok zeki bir adamdır ve kitap bulur. Her türlü kitaptan haberi vardır. Parayı verir arkadaşlar, kitabı alır. Alır ve şu anda Ali Emir'in yaptırdığı Millet Kütüphanesi'nde Divan Lügat-ı Türk sergilenmektedir. Peki bizim için önemi ne? Niye yazılmış? Kaşgarlı Mahmut neden bunu yazmış? Araplara Türkçeyi öğretmek maksadıyla. Şimdi en çok karıştırdığınız nokta şunu söyleyeyim. Bir kitap Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılıyorsa hangi dilde yazılmıştır?
Arapça yazılmıştır. Süpersiniz. Evet arkadaşlar, Divan Lügat-ı Türk'ün yazılma amacı Araplara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılmıştır. Divan Lügat-ı Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur. Arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut çok büyük bir dil bilginidir. Bütün Türk boylarını gezmiş, Orta Asya'daki Türklerin yaşadığı her yeri görmüş ve bundan dolayı arkadaşlar halklarında acayip bir şekilde bilgiye ulaşmıştır. Bunların hepsini kitaba aktarmıştır. Bu kitap ilk Türkçe sözlüktür, İlk gramer kitabıdır ve arkadaşlar bütün bilimlerle alakası vardır. Çünkü arkasında o zamanki yaşayan Türklerin nerede yaşadığını gösteren bir harita var. Edebiyat desen ilk bizim işte size anlattığımız salsagu, koşuk, işte ninni gibi türlerin ilk örnekleri burada var. Hepsinin dil özellikleri yazılmış, anlatılmış, diller hakkında bilgi vermiş, filolojiyi ilgilendiriyor. Yani Divan Lügat-ı Türk, Türkler açısından çok önemli, çok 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 önemli bir eserdir. O zaman ne diyeceğiz? İlk Türkçe sözlüktür arkadaşlar. Türkçe sözlüktür. 12. yüzyılda yazılmıştır. Bakın hala önemini koruyor. Kaç yüzyıl geçmiş aradan? 900 yıldır elimizde olan bir kitap ve önemi hala korunmakta. Diğer bir özelliğine bakacak olursak arkadaşlar, arkasında Türk coğrafyasını gösteren bir harita mevcuttur. Divan-ı Lügatit Türk arkadaşlar gerçekten önemli bir eserdir. Başka yazabileceğimiz ne var arkadaşlar? Benim sizlere daha önce anlattığım işte sal, sagu, koşuk, destan, ninni, ninni gibi arkadaşlar türlere ilk olarak bu eserde yani Divanı Lügat-ı Türk'te rastlarız.
Divanı Lügatit Türk, ÖSYM'nin sevdiği, gerçekten de önem teşkil eden bir eser olduğu için her sene soru çıkma ihtimali vardır. Diğer bir eserimize geçiyoruz arkadaşlar. Kutadgu Bilig. Arkadaşlar Kutadgu Bilig önemli bir eserdir. İlk siyasetname özelliğini taşır. Şimdi arkadaşlar Kutadgu Bilig'in yazarı Yusuf Has Hacip'tir. Hacip tarafından yazılmıştır. İlk siyasetname özelliği gösterir. Diğer bir özelliği arkadaşlar ilk mesnevidir. Bakın bu çok önemli. Bunu unutmayın. İlk mesnevidir arkadaşlar. Aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Hatta aruzun failatün, failatün, failün kalıbı kullanılmıştır. Yusuf Has Hacip, yani isminden de anlaşılacağı gibi Hacip büyük bir devlet görevlisidir. İşte saraya gelen davetlileri karşılar, o zamanki hükümdara danışmanlık eder, sarayın işlerini düzenler, her işten sorumludur Hacip. Yani şimdi Cumhurbaşkanı'nın danışmanı var ya, aynı o şekildedir. Yani hükümdara akıl verirler, bazı işleri düzenlerler. Arkadaşlar Yusuf Has Hacip yıllarca devlette görev yaptıktan sonra bu tecrübelerini aktarmak istemiş ve Kutadgu Bilig adlı eseri yazmış. Ama alegorik bir eserdir. Ne demek alegorik? Yani sembolleştirmiş, farklılaştırmış. Tamam mı? Yani diyelim ki alegorik bir eserdir.
Çeşitli hayali kahramanlar yaratmıştır. Örneğin, devam ediyoruz arkadaşlar. Alegorik bir eserdir dedik. Yusuf Has Hacip eserinde anlatmak istediği karakterleri ne yapmıştır arkadaşlar? Simgeleştirmiştir. İşte birincisi Aytoldu, Küntoğlu, Ökdürmüş ve Otgurmuş. Dört ana kahramandan meydana geliyor. Şimdi Aytoldu vezirdir. Küntoğlu hükümdardır. Öktürmüş akıllı simgeler. Otgurmuş da arkadaşlar bahtı simgeler. Bakın ne yapmış? Devlet erkanının içerisinde bulunduğu durumu, onların ilişkilerini dört ana karakter üzerine oturtarak bunların arasındaki ilişkileri incelemiş. Bundan dolayı Kutadgu Bilig önemlidir. Bir de arkadaşlar şeyi unutmuşum. Divan-ı Lügatit Türk'te belki ana ayrıntı ama çıkabilir. Ninni Balu Balu olarak geçer. Balu Balu olarak geçmektedir ve ilk ninni örneğine Divan-ı Lügatit Türk'te rastlanır. Üçüncüsü arkadaşlar Divanı Hikmet. Divanı Hikmet hakkında bileceğimiz de şu. Şimdi birincisi Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Divanı Hikmet, hani Ahmet Yesevi Horasanlı olduğu için, yani Türk olduğu için arkadaşlar ne yapmıştır? Aruz ölçüsünü falan kullanmamıştır. Bunun yazımı dörtlüklerden oluşur. Dörtlüklerle yazmıştır. Dörtlüğü kullandıysa hece ölçüsü kullanılmıştır. Ahmet Yesevi her dörtlüğe Hikmet adını vermiştir.
Hikmet adını vermiştir. Peki konusu ne arkadaşlar? Hikmetler Divanı demek. Yani ne demek? İyilik, tasavvuf, Allah aşkı gibi konular işlenir. Yani genel olarak tasavvuf ağırlıklı bir eserdir. Şiirlerin yazılış amacı insanlara öğüt vermektir. Ahmet Yesevi çok büyük bir bilgindir arkadaşlar. Hatta şöyle bir hikayesi anlatılır. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz 63 yaşında vefat etmiştir. Ahmet Yesevi de 63 yaşına geldiğinde bir mağaraya girmiştir ve inzivaya çekilmiştir. Ömrünün sonuna kadar dışarı çıkmamıştır. Sırf Peygamber Efendimiz'e saygısından dolayı. Diğer bir eserimiz arkadaşlar Atabetül Hakayık. Atabetül Hakayık. Şimdi arkadaşlar Divan-ı Lügatit Türk'te unuttuğumuz bir şey yok. Yalnız Kutadgu Bilig'de aklıma şu geldi. Kutadgu Bilig, bakın. Bilik bilgi demek, Kutadgu mutluluk demek. Mutluluk veren bilgi manasına gelir. Bilgi manasına gelir. Bunu ekstra olarak söyleyelim. Atabetül Hakayık da arkadaşlar, hakayık hakikat demek, Atabetül eşik demek. Yani hakikatte eşiği. Eşiği anlamına gelir. Peki yazan kim? Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Arkadaşlar bunun nazım türü ağırlıklı olarak gazel şeklinde yazılmıştır. Yazılmış. Yine dini, tasavvufi, öğretici Bir eserdir. Arkadaşlar burada da kullanılan ölçümüz aruz ölçüsüdür. Şimdi kullanılan ölçü aruz ölçüsüdür dedik de İslamiyet etkisine girdiğimiz dönemden bu yana artık biz aruz ölçüsüne girmişiz. Neden arkadaşlar? Şimdi Türklerde çok fazla yarışacak bir şey yok. Hani yerleşik kültürden gelmemişiz. Edebiyat birikimimiz yok. Ve bundan dolayı baktık ki Araplarda edebiyat gelişmiş, hitabet üslupları iyi. Ne yapalım? Onlarla yarışalım. En azından onların eserlerine yakın, böyle işte onlara geçebilecek şekilde eserler üretelim. Onu üretmek için de bizim hece ölçüsünün yetersiz olduğunu düşünmüşler. İşte dörtlüklerle yazmanın doğru olmadığını düşünmüşler ve ne yapmışlar arkadaşlar? Aruz ölçüsünü kullanmışlar. Farklı böyle İslamiyet sonrası gelişen Araplardan veya İran edebiyatından alınan türleri kullanmışlardır. Arkadaşlar diğer eserlerimize geçelim. Şu dört eserimiz çok önemlidir. Ama şu anda yazacağım eserler de gayet önemli, ÖSYM sorabilir. Mukaddimetül Edeb. Bu eserde kısa bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Zemahşeri tarafından yazılmış bir eserdir. Bu eser Harezm Türkçesiyle yazılmıştır. Peki burada anlattığımız diğer eserler ne Türkçesiyle yazılmıştı? Bunların hepsi arkadaşlar Divan-ı Lügatit Türk, Kutadgu Bilig, Divanı Hikmet ve Atabetül Hakayık Türkçesiyle. Yani ne demek istiyorum? Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Şuraya not olarak yazalım. Karahanlı Türkçesiyle yazılmıştır. Yazılmıştır. Evet kıymetli arkadaşlar, bu derste anlatacağım konu bu kadar. Dediğimiz tavsiyelere uyun arkadaşlar. Dikkat çektiğimiz yerlere iyi çalışın. Bu konuların da pekişmesi için bol bol soru çözmenizi istiyorum. Eğer videolarımızı iki kere izleyip iki de soru bankasından bu konuları bitirir, soruları çözerseniz yapamayacağınız hiçbir soru yoktur. Hayırlı günler dilerim.